Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber neredeyiz? Ebrunun mutfağındayız. Ne yapıyoruz? Hep beraber kalem gibi yaprak sarması sarıyoruz. Şimdi tam zamanı biliyorsunuz, tazecik. Ve son videoma gelen arkadaşlarımdan bahsedeceğim. Güçlü kadınların özelliklerinden bahsedeceğim. Bana iyi gelen size de iyi gelsin diyorum. Ve öğrendiklerimi, dinlediklerimi, yazdıklarımı, okuduklarımı sizlerle beraber ne yapıyorum? Paylaşıyorum. Kanalıma abone olmayı, zili açmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hiç vakit kaybetmeden son videoma gelen arkadaşlarımdan hemen bahsedelim. Nergiz'in Günlüğü, Mecbure'nin Dünyası, Mevlüde Dünyası, Gurbet Gözlüm, Vildan Hanım'ın Mutfağı, ZMK Giyimleri, Çizimleri, pardon, Örsev Örgü Emel, Keyfi Lezzetler, Üç Kuşak Mutfakta, Efsane El İşleri, Mehmet Naşide TV, Özlem'in Farmasi Dünyası. Bu arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Onların kanallarını da ziyaret etmeyi unutmayın. Özlem'in Farmasi Dünyası, Mihrimah Sultan'ın Harikalar Diyarı, Elif Yürek Destek Hesabı, Abdullah Samet Başoğlu. Bu arkadaşlarıma da teşekkürlerimi sunuyorum. Buyurun hep beraber yaprak sarmanın iç malzemesine geçelim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Birazdan da güçlü kadınların özelliklerinden bahsedeceğim sizlere, kaçırmayın derim. Evet, iç malzemesi olarak ben biber dolmasında da yaprak dolmasında da aynı malzemeyi kullanıyorum ve çok lezzetli oluyor. Evet, iç malzemesi olarak soğanı bol kullanacaksınız. Gerçekten lezzeti katan soğandır, lezzet veren. 4 tane soğan doğradım ben. Zeytinyağı, 1 su bardağı pirinç, 1 su bardağı bulgur, 2 yemek kaşığı kadar salça, kimyon, pul biber, karabiber, tuz, limon ve nanesi bol olacak. Limonu da dolmalarımızı sardıktan sonra, tenceremize yerleştirdikten sonra üzerine koyuyorum ben, dilimliyorum. Sıkabilirsiniz de, gerçekten limonlu çok lezzetli oluyor. Evet, bir yandan saralım, bir yandan da güçlü kadınların en belirgin özelliklerinden bahsedelim. Bana iyi gelen size de iyi gelsin diyelim ve başlayalım. Evet, güçlü kadınlar hakkını aramaktan vazgeçmezler. Yani haklıysa susmaz, hakkını arar. Özel hayatında da bu böyledir, iş hayatında da. Sürekli şikayet etmezler. Çünkü şikayet ederek bir şey elde edemeyeceklerini bilirler. Şikayet onlar için zaman kaybıdır. Memnun olmadığı bir şey varsa değiştirmek için mücadele ederler. İstedikleri her şeyi yaparlar. Yeter ki istesin. Kafasına koyduğunu yapar. Etrafındaki herkes karşı da çıksa, o kafasına koyduysa yapar.
Mecbur oldukları için bir şey yapmazlar. Mecbur olduğu için değil, o istediği için bir şey yapar. Evet, devam ediyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı, zili açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yalnız yaşamaktan korkmazlar. Kendi ayakları üzerinde duruyordur. Kimseye muhtaç değildir. Değersiz insanlarla beraber olmaktansa yalnız olmayı tercih ederler. Yalnızlık insana bazen iyi gelir ama her zaman değil, öyle değil mi? Başkalarından etkilenerek karar almazlar. Kendi kararlarını özgürce almayı severler. Onlara zarar veren insanları bir kalemde silerler. Etrafındaki insanları tartarlar. Pozitif insanlar enerjisini yükselten insanlar mı? Negatif insanlar enerjisini düşüren insanlar mı? Ölçüp tartarlar. Gerçekten pozitif insan enerjinizi yükseltir ama sürekli negatif konuşan insan da sizin enerjinizi düşürür. Güçlü kadınlar kendilerine vakit ayırmayı bilirler. Ne kadar yoğun olursa olsun, ne kadar koşturursa koştursun, kendine vakit ayırmayı başarır. Bunun için, yani bunun onun için gerekli olduğunu bilir. Besleyici yalnızlıktır bu onun için. Müzik dinler, kitap okur, spor yapar, kendine vakit ayırır ne olursa olsun. Çünkü bu ona ayırdığı vakit ona pozitif enerji verecektir. Güçlü kadınlar derin ve samimidirler. Derinlik doluluğun göstergesidir. Hayatın içinde yaşadığı sıkıntılar, kendi ayakları üzerinde dururken yaşadığı tecrübeler ve birikimler onu derin kılıyor. Samimiyet de maske takmıyor. Yani maske takmaya ihtiyaç duymuyor. O hayatı her haliyle bildiği ve yaşadığı için maskeye ihtiyaç duymuyor. Güçlü olduğu için rol yapmaya ihtiyacı yok. Ben buyum ve ben bu halimle sevilmek istiyorum. Onun için maskeye ihtiyacı yoktur. Ondan dolayı da samimiyetlik var.